Arkadaşlar herkese merhabalar. Mahallemize iki tane Doberman gelmiş. Bir tane kızıl, bir de siyah Doberman. 9 aylıklarmış. Şimdi Thor'u onlarla tanıştırmaya götüreceğim. Bir bakalım Thor nasıl tepki verecek ve Dobermanlar Thor'a nasıl tepki verecek.
Aha geliyor. Niye kadarlar ya? Dur. Gel otur. Otur. Buradan doğru söylediğin zaman bile oturuyor. Ana. Gel Şile gel. Gel. Anlamadım.
Şu kızıl Doberman.
He he. Salak ya. Eyvah eyvah iş karıştı. Tüh. Belediyede çalışıyor da bu çocuk.
Ha tamam tamam.
Eskiden.
Oynamak istiyorsun.
Geçen de Cafer'le görüyorduk burada şey yaptılar işte muhabbet ettiler.
Thor'la yürüyüşe çıktık. Bir tanesi kızıl Doberman, bir tanesi de siyah. Kulak estetiği yapılmamış ama gene de çok güzeller. Bence hiç de gerek yok estetik yapılmasına. İlk başta Thor'a biraz agresif davrandılar ama sonrasında alıştılar. Çünkü Thor'un niyeti kavga etmek vesaire değil. Onlar da bunu anladı.
Hayır, hayır, hayır.
Bu kaç aylık oldu?
9.
Dün depremi duydunuz mu?
Ha, duyduk duyduk. Hissettim. Sen hissettin mi?
Hiç hiç duymadık.
Aa.
Vallahi billahi.
Ben dükkandaydım.
Bu tarafa doğru yürüyorduk. Vay be ya.
Thor. Hayır.
Buna otur dedim oturuyorlar, öyle söz dinliyorlar yani ama.
Bakalım. Otur. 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 Yatma, hayır. Otur. Aferin. Aferin.
Dinliyor. Ama o hiç söz dinlemiyor.
Sen de otur. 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 Aynısını yap bak. Otur. Otur kızım.
O o kadar değil.
<laughs> Köpek çok akıllı ya.
Bu çok akıllı.
Alo. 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 Ne yapalım? Bana bak. Bana bak. Bana bak. Adı neydi abi lazım?
Şey, onun Hector.
Hector. Otur. Aferin. Aferin sana.
Öbürü Şila. Öbürü Şila.
Zekaya bakar mısınız ya? Efsane bir köpek.
Çok güzel ya.
Tanımadığı halde direkt komuta uyuyor. Hector. Gel bakalım. Bekle. Bekle. Bekle.
Eyvah. Bobby bunları gördü kaçtı eve.
Hector. Hector. Hector.
Hiç saldırmazlar birbirlerine.
Yok, saldırmaz. Ya şimdi onların da yaşı küçük. Bunun da yaşı küçük. Bir de onlar daha tam alanını sahiplenmemişler.
Yeni geldiler daha ki.
İşte yeni yeni geldikleri için. Biz artık sık sık gelip burada oynatırız sonra.
Gel gel gel, alma gel, ben oraya attım bak istersen.
Bunda bir tane de kurt var büyük.
Burada mı?
Yok. Bir şeyinde besliyor.
Senin köpek büyüyecek mi daha abi?
Yok o kadar ya.
Bu kadar mı?
İki defa korkuttuğun zaman gelmez. Hem başkasının peşine düşmez.
Tabii.
Yok. Tamam.
Doğru. Gel buraya. Gel bu tarafa. Gel bu tarafa.
Saldırmaya hazırlandı demek. Benim aldığım çocukta var iki tane. O Erkan tanıyor musun bilmiyorum. Hemen orada dedemin çiftliği hemen şeyde o köşede
Ha ha ha.
beyaz branda çekiliyor ya babasına.
Bir sarı bir siyah var, onu mu diyorsun?
Ha ha. Bu sarı erkek ne olmuş be?
Vallahi. Sen ondan mı aldın bunu?
Vallahi. He.
Onun köpeğin yavruları mı bu?
He.
Ha.
Ama çok büyüdü böyle uzun bacaklı oldu. Annesi o kadar güzel ki ya.
Tabii. Baba demek ki farklı.
Değil babayı da çok güzel diyor. Ala siyah da yok babada.
Allah Allah.
Bunun ala oldu. Var ya elimde sopayla gidiyorum yanına yemek verip.
Bunun.
Ha yırtıyor, sarılıyor böyle insana ya.
Allah.
Vallahi. Al kucağına çocuk gibi o zaman iyi. Ben de onu sevmiyorum o kadar. Bir yemek yiyor, yemeğe koyuyorum. Sanki 3 gün aç gibi böyle bütün vücut zangır zangır titriyor hayvan. Koyduğun zaman da var ya, yemiyor sanki böyle elektrik süpürgesi gibi. Tamam. Vallahi diyorum şaka gelmez. O mama atıyorum ya, koca mama var ya, bir defa çıtırdı olsun ağzında yok. Tırırt bitti. Şey yapıyor ya resmen böyle sanki yutuyor hepsini hap.
İşte.
Babi çok güzeldi ama baba diğer ya. Evet.
Evet, o iyiydi.
Bak o şey vardı ya, köşede bir tane ala vardı. Şu köşede Celal dişi.
Ha.
Ondan bu İsmet'in eşleşti. Bir yavru nasıl görsen o kadar güzel. Kahverengili falan. Ne baba kahverengi ne anne kahverengi.
Ha.
Anneanne var diye ben de şey dişi aynı anneanneye çekti sanki.
Hı.
Ama o kadar güzel görsen.
Olabilir.
Bu kadarcık. Annesi de ayaklıydı.
Gel bakalım.
Köpeklerin sahibi burada yoktu. Sahiplerini tanıyoruz. Yeni gelmiş bu köpeklerde. Eğer sahipleri olsaydı bir sosyalleştirirdik. Dışarıda da tanıştırırdık. Çünkü onlar da 9 aylıkmış. Herhangi bir sıkıntı yaşayacağımızı düşünmüyorum. Thor'dan yana zaten bir sıkıntımız yok ama belli o köpekler de henüz daha alan koruma vesaire yapmıyorlar. Ve sosyal köpekler. Şu ana kadar en azından sosyal gelmişler ama Dobermanlar normalde yaşını geçtikten sonra alanına kimseyi yaklaştırmazlar. Daha sert olurlar. Thor'a iki arkadaş gelmiş. Umarım ileride de anlaşırlar ve enerjisini atar onlarla birlikte. Gerçi gelecek ne gösterir bilemeyiz. Thor şu an sakin. İleride de sakin olacağını umuyorum ama köpekler birden değişebiliyorlar. Yaşadığı en ufak bir olumsuzluk, bir köpeğin ona saldırması diğer köpeklere karşı tavrını değiştirebiliyor. Umarım hep sosyal olur. Biz de rahat rahat, gönül rahatlığıyla gezdiririz. İstediğimiz zaman böyle salabiliriz, serbest bırakabiliriz. Umarım bir dahaki videoda serbest bir şekilde oynamalarını görme şansımız olur. Bugünkü videomuz bu kadar. Kendinize iyi bakın. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, tekrar görüşmek üzere.